Hello everyone, friends, my name is Brenda Walsh. Welcome to my channel. Today we have a new video, new Instagram live of Aida and Kerem. Let's look together.
Hello. Ne yapıyoruz?
Çekiyor.
Neredeyiz? Ne çekiyoruz?
Karavandayız.
Ha, bu şeyi konuşalım mı? Ya yok ya, konuşmayalım.
<laughs> Sizler ne yapıyorsunuz? Peki buraya sıkıştırma.
Sürpriz.
<laughs>
Biz şu an neredeyiz acaba?
Karadeniz mi?
Veya başka bir yerdeyiz.
Şehir dışına çıktık.
Ama yani.
Ve soğuk. Hayır ya. <laughs>
Boğazım ağrıyor.
Yani çok saçma.
Boğazım ağrıyor.
<laughs>
<clears throat> Okey, tamam, soru alalım o zaman.
Bir soru falan mı var?
Dun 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 dun. <laughs> Will you visit Egypt soon?
Yok, evet istiyoruz ya.
Mısır'a gitmek ister misin ya?
Çok istiyorum.
Hadi gidelim ya. Ablamın eşi Mısırlı.
Vallahi gidelim. Söylemiştim evet.
Ferdi bize her şey yapar.
Setteki en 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 komik anınız.
Bir dakika, bir dakika, nerede?
Bak solda.
Sol, bu mu?
Evet.
Setteki en ya aslında iki tane en var sadece.
En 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 komik.
Setteki en en komik anımız.
En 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 komik anımız ne?
Ne olabilir?
4 enli.
Benim Burak'la bayağı var.
Aa, sizin burun buruna fotoğrafınız nerede?
Özel anlar. Dans ettiğimiz sahne.
Evet.
Dans ettiğimiz sahne.
Evet. Dans ettiğimiz sahne çok iyi.
Ama aa bak, Nilüfer de yazmış. Fuck. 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 Üç kez söyledim. <laughs> Tam pardon. Umarım ailem bunu istemiyor.
Ben bunların içine de artık girmiyorum.
Okey, bir dakika.
Demeyeceğim demeyeceğim.
Okey. Setteki en en komik anımız. Böyle eşek gibi güldüğümüz çok oluyor da.
Çok var.
Senin aklına geliyor mu Burak?
Ne olabilir?
Ha.
Çok var ya.
Var, bayağı var. Yani
Evet. Şey çok iyi değil miydi?
ne?
Maslak'ta hepimiz yukarı baktı.
Ha, şey, Altan abiyle.
Evet. Altın Hoca, ben, Kerem böyle bir şey
Altan abiyle aynen.
Bir şey geçiyordu.
düşünürken.
Evet, böyle aklımızdan bir şey geçiyordu ve böyle transa geçtik böyle.
Hayır. Aklımızdan bir şey geçiyordu. Aynı anda transa geçip güldüyenlere bak.
Ve hiçbir şey değişmedi senaryoda. Okey. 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 Hemen bir tane rastgele seçiyoruz. Rastgele seçemiyoruz.
Evet. <laughs>
Bu. En sevdiğin hayvan hangisi?
Benim yani köpek, kedi. Yani keçi, büyümeyen keçi ve at. Çok fazla var.
Okey. Hande hayvan seviyor.
<laughs> Çok fazla var.
At.
Hepsi. Ördek.
Çocukken benim en sevdiğim hayvan Yok, orangutan çok seviyorum.
Orangutan. Ne?
Ki biraz böyle orangutanlara benziyordum herhalde. Koala.
Koala çok seviyorum.
Çocukken koala çok severdim.
Çok koalam olsun istiyorum.
Şimdi bayağı aslan çok seviyorum.
Yeah. Ve yeğenimin en sevdiği hayvan zürafa.
Yeah.
Ve biliyorsunuz doğayı o kadar mahvediyoruz ki belki 20 sene sonra zürafalar ve filler kalmayacak.
Zürafa kalmayacak.
O yüzden yani şu an bir plajda çekiyoruz.
Ve sahili görmeniz lazım.
Bugün story çektim. Yani full çöp.
Sahil. Full plastik biraz.
Full çöp. Yani eğer ülkenizi seviyorsanız, ki ben seviyorum.
Sadece ülkenizi, kendinizi sevseniz yeter.
Hayır yani hani böyle vatan, vatan sevgisi.
Evet.
Ulan çöp atma yere o zaman.
Evet. Sosyal mesajımıza verdiğimize göre biz sahnemize girebiliriz.
Hemen bak görüyorsunuz ben burada kalmak istiyorum.
Evet dedi. Evet dedi. Ben ne yapayım? Ben disiplinli bir oyuncuyum.
Hep gitmek isteyen hep.
Evet dedi. Duydum ben onu.
Hazır mıyız?
Volkan Bey.
Al tamam.
Bravo.
Bak hazır değiliz.
Evet.
Yani 4 dakikamız var.
Volkan abi.
Okey. Aa Barış! Tam olarak kaç sene veriyorsun? Neye?
Ne Barış?
<laughs> Barış! Barış Yüce Alpan. The best. Ama neye anlamadım. Kaç sene veriyoruz?
Doğaya mı dedik?
Doğa yani zürafalar 20 sene.
Doğadan mı bahsediyorsun?
Küçükken ne olmak isterdiniz?
Bir terslik var, böyle olmaz mı?
Ne olmak isterdim küçükken?
Ben oyunculuk dışında avukat istemiştim. Evet.
Okay.
Baksana şuraya.
Ben küçükken
Alper çek beni bir çek abla, bu ne ya?
ben itfaiyeci olmak istiyordum.
Şey anlamadım. Hızlı bitti gene ya. Ondan.
Çok klasik.
Klasik ben amına.
<laughs> Çok film izleme şeyimiz var.
Ali çevreye bir adam. Bir dakika, Ali ne yazmış? Çok dış gece var galiba anlaşılan. Evet.
O kadar çok var ki.
Dizi araya giriyor mu? Hadi açıklayalım.
Bu ne ya?
Okey, şöyle.
Yani öyle bir plan var.
Şöyle heyecanlıyız.
Amaç bir dakika.
Ben çok heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın?
Hepimiz çok heyecanlıyız ama biz bunu bence buradan konuşmamalıyız.
Yo. Niye?
Zaten bir açıklama yapan bir yapım var.
Tamam ben konuşayım.
O yüzden.
Tamam yapım yaptı da niye bu korkuyorsun ya?
Ya korkmak değil mi? Şimdi ne söylesek şey olursa sonra dönerse falan filan.
Hayır ya, söyleyeceğiz işte. Ben söyleyeceğim size gerçekleri. Şimdi dizi araya giriyor. Evet. Yani hepiniz de biliyorsunuz. Hayır, gel buraya.
<laughs> Ne?
Bir sürü sebep var ama en büyük sebep sağlık. Korona çok yani 50 bin.
Çok fazla yayılım var. Ki tabloları her gün siz de görüyorsunuzdur.
Bir tane daha sosyal mesaj verebilir miyiz? Bu kafelere gidiyorsunuz ya, maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya, affedersiniz de salaksınız.
Gitmeyin. <laughs>
I'm sorry, salaksınız. Ailenizi, insanları bir düşünün. Pardon, evet.
Evet, tehlikeye atıyorsunuz.
Yani yapmayın bunu, yapmayın. Yani gerek yok. Evimizde oturabiliyoruz. Evet, biz sette çalışıyoruz ama yani... Okay, tamam, fine, fuck it. Yani çünkü çok patlayacağım.
Evet, zaten bu konuda bugün gergin bir günümüzdeyiz. Çünkü doğayı gördük.
Gergin bir günümüzdeyiz. <clears throat> Evet ama şey... Dizi.
Niye vermedik anlamadım ki.
Ve şöyle yapımcılarımız ve kanal çok cool bir karar aldı.
6 dakika geçti.
Şöyle sadece şunu diyeceğim. Çok manyak bir şekilde geri geleceğiz. That's it. Ben o kadar diyeceğim. Sen bir şey diyecek misin?
Ben bir şey demeyeceğim.
Çok manyak bir şekilde geleceğiz. O yüzden çok da uzun bir ara vermiyoruz yani.
18 dakika önce yemek arası.
So it's gonna be quick. Başka?
Başka?
Başka, başka, başka. Speak Persian. Persian. En sevdiğiniz Sen Çal Kapımı dışında oyuncu. Yani ha, okey, tamam, şunu bir konuşalım.
Ne?
Böyle hayal ettiğin, böyle bununla keşke oynasam dediğin bir oyuncu var mı?
Türk mü?
Hadi Türk olsun ilk.
Yok ya. Söylemeyeceğim. <laughs>
Yani deli gibi oynamak istediğin.
Var.
Birlikte oynamak. Kim?
Var.
Kim?
Ya ben söylemeyeceğim. Yok yok.
Kulağıma söyle bir çocuk.
Ama onun içinde projesinde de olmak istiyorum.
Sen söyle.
Hayır ya, söylemeyeceğim.
Ben Haluk Bilginer.
Çok iyi. <laughs> Aynen.
Ölüyorum yani. Metin Akdülger. Onu çok oynamak istiyorum. Aşırı efsane bir oyuncu. Başka?
Başka?
Bu kadar mı?
Bu kadar. Çok ani açtığın için benim aklımda hiçbir şey yok.
Şey, bir dakika, bir şey diyeceğim. Şey söylemek ister misin?
Hayır. <laughs> Neyi söylemek istemiyorum ya?
Ulan Hakan sen de olmasan var ya. Bunlar taş bile.
Saçma saçma konuşma.
Niye?
Neyse, hoşçakalın.
<laughs> Utanma, utanma.
Öpüyoruz. Çok ani açtığı için.
Altan abi, herkese merhaba demek ister misin?
<laughs>
Okey, öpüyoruz sizi.
Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz.
If you liked the video, don't forget to subscribe to my channel and enable notifications about new videos. Thanks for watching, see you again.